Küpelerim benim Uğur Böceği. Ve sen kara kedicik. Bunu kedikli izimle ki onunla işin bittiğinde senin yüzüğünü alayım. İyi çocuk. Aa! Ah! Hayır!
Kara kedi! Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. Kötülükten vazgeç! Yakaladım. Güle güle küçük kelebek.
Uğur Böceği, kara kedi. Çok gençsiniz. Neredeyim?
Aslında hangi zamandayım diye sormalısın.
Hadi Chris, zamanımıza gidelim.
Ha, Chris? Gördün mü? Başardık. Her zaman başaracağız.
Hey, gelecekteki Uğur Böceği, ne zaman mucizemi alacağım? Sen de benim kadar havalısın mini ben.
Mucize Uğur Böceği!
Neden kimse bana ne kadar harika olduğumu söylemiyor?
Çünkü sen zaten en iyi olduğunu biliyorsun kara pisicik.
<laughs> Acele etmemiz gerek böcüşüm.
Yakında tekrar görüşecek miyiz?
Hiç şüphen olmasın. Çak bakalım.
Çak bakalım.
Nuru, kara kanatlar kapansın.
Efendim ben...
Sessiz ol Nuru. Gelecekte Hawkmoth değilsem başarısız oldum demektir.
Ya da başarmışsındır. Geleceği değiştirmek mümkün Gabriel.